Peki hocam, bir tane de vesaikle ilgili bir soru var aklımda. E, vesaik mukabili ödeme yöntemiyle ilgili nelere dikkat etmemiz lazım?
Peki. Öncelikle evrakların, müşterinin malı çekmesi için hazırladığımız evrakların bankaya doğru bilgilerle verilmesi gerekir. Yani banka kapak yazısı ve veya bankanın bize e, doldur, imzala, ver diye uzattığı e, vesaik mukabili formunun üstünde doğru yerleri işaretlememiz gerekir. Yani net bir şekilde biz bankamıza bu vesaikleri ya da diğer de işte belgeleri müşteriye paranın ödenmesi şartıyla tahsil et talimatını net, doğru ve anlaşılır vermemiz gerekir. Burada bir tereddüt varsa, yanlış bir şey yazılırsa banka yanlışlıkla müşteriye evrakları gönderebilir, tahsilat karşılığı göndermeyebilir. Bu karışıklığa meydan vermeyecek, net ve anlaşılır olmalı. İki, e, ikinci dikkat edeceğimiz yer, evrakların bizim kendi içimizdeki bir hatadan dolayı yanlışlıkla banka yerine müşteriye gitmesi ya da birer suretinin müşteriye gitmesi e, istenmeyen bir durumdur. Buna dikkat etmemiz gerekir.